Başkent Kültür Yolu Festivali'nin ben Ankara için önemli bir kaldıraç olacağını düşünüyorum. Ancak Ankaralıların festivale sahip çıkmasıyla başarılı olabilir festival. Kültür Bakanlığı olarak tek başımıza başaramayız bunu. Ankara'nın imajı için de çok önemli bu etkinlik. 482 etkinlik olacak. 179 tane de akademisyenimiz, araştırmacımız yer alıyorlar. Ankaralılara ve ziyaretçilere Ankara'yı daha çok anlatacaklar. Festivalimiz sadece bir konser serisi değil. Sanat etkinliklerinin yanı sıra Ankara'ya özel bir etkinliğimiz var. İnşallah 1000 tane seymen bir araya gelecek. 3 ayrı koldan eski meclis binalarımızın önüne doğru yürüyüşe geçecekler. Aslında kale ile CSO ada arasında, yani iki büyük çekim noktası arasına böyle dizilmiş bir seri etkinlik olarak düşünebilirsiniz bu 4,7 kilometrelik rotayı. Ankaralılar festivalimize sahip çıkarlarsa ben bu festivalin büyüyeceğini, gelişeceğini, Ankara'nın ekonomisi dahil çok büyük katkı yapacağını düşünüyorum.